Merhaba arkadaşlar. Narsizmin son serisini bugün çekiyoruz. Sabahtan beri inanın ki video çekiyorum maalesef ki. Çok yoruldum. Kıyafetim başkaydı, saçlarım başkaydı, makyaj yapmıştım ama artık o kadar yoruldum ki çenem de yoruldu. Bir türlü olmadı. Yani bir aksaklıktır gitti açıkçası. Onar dakika onar dakika maalesef ki kabul etti. E, o videolarda çöp oldu. Görüntü çok kötüydü, ses çok kötüydü. Anlattığım şeyler çok güzeldi gerçi ama görüntü ve ses kötü olunca maalesef ki e, her şey berbat oldu. Bu arada kitabımı alıp geliyorum. O kadar böyle yoruldum ki video çekerken, lütfen kusura bakmayın. Normalde hazırlığımı her zaman için yapardım video çekmeden önce. Bugün işte e, teknik arızalar e, buna sebebiyet oldu. Ama e, inat ettim. E, çekmek istedim. Çünkü çekmem de gerekiyordu. Geçen hafta zaten söz vermiştim ve sözümde duramadım maalesef ki. Bu da beni gerçekten çok üzmüştü. E, geçen hafta yoğunluktan dolayı ve rahatsızlıktan dolayı çekememiştim. Ama bu hafta kesinlikle ama kesinlikle çekmem gerekiyor dedim. O yüzden de karşınızdayım. Arkadaşlar ben narsizmi e, bu kitaba bağlı kalarak mümkün mertebe anlatıyorum. E, çünkü kitap e, yeteri kadar güzel bir şekilde anlatıyor. E, kitabın adı NARSİSTLE ATEŞKES. Psikonet yayınlarından çıkan bir kitap. Wendy Behary yazmış. Gerçekten çok da güzel yazmış. NARSİSTLE ATEŞKES kitabı e, bize narsistle yaşamak zorunda kaldığımız zaman e, tüyolar veriyor. Benim narsizmle ilgili okuduğum ve araştırdığım her şeyde e, iletişiminizi kesebiliyorsanız kes yazıyor. Yani hiçbir şekilde kontak kurmayın. Ama öyle durumlar var ki kontak kurmak zorundasın, iletişimini kesemezsin. İşte Wendy Behary burada insanların imdadına koşmuş ve bununla alakalı olarak yazmış. Bir de her bölümde böyle e, ön sözler var, e, özdeyiş tarzında. Bunlar da gerçekten çok e, öğretici ve yol gösterici. Mesela demiş ki, madem bir başka yerde yansımadan göremiyorsun kendi kendini, ben bir ayna olup sana, övmeden seni koyacağım gözlerinin önüne kendinin henüz bilmediğin yanlarını. William Shakespeare'in kitabından Julius Caesar'dan alıntı. Narsistler maalesef ki kendilerinin narsist olduklarını e, farkında değiller. Yani o davranışların, işte o büyüklenmeci, o şişinmeci hareketlerinin, davranışlarının karşı tarafı rahatsız edeceğinden ya da e, şişiniyorsun, büyükleniyorsun ama o kadar da özel birisi değilsin sen. Hani kendinin farkında değil çünkü. Hatalarının, yanlışlarının farkında değil. Hani sürekli büyükleniyor, sürekli hep o haklı, e, o çok mükemmel, o harika. Böyle bir şey yok, böyle bir insan yok. E, ama işte o öyle kendini görmüyor. İşte kibir ama e, artık bozulmuş. Yani e, algı bozulmuş. Algı bozulduğundan dolayı e, kendi algısını yanlış değerlendiriyor maalesef ki.
Narsistler için de iş zor. Narsistlerle yaşamak zorunda olan insanlar için tabii ki daha da zor. Bir de araştırma yapılmış gene bu kitapta yazılı olan, narsistlerin kurbanlarının yüzde doksanının doksan beşinin çocuklukta e, narsist ebeveynler tarafından büyütülen kişiler olduğu ortaya çıkmış. Ki bu zaten sürpriz bir araştırma olduğunu da zannetmiyorum. Hani bizim Anadolu'da söz vardır ya, gücü yeten yetene. Şimdi bir narsist de tabii ki kurban seçerken kendi dişine göre olan kişiyi seçecek. Geçen videoda da söylemiştim. Mesela bir aslan, bir sürü geyikler var karşısında. Hangi geyiği seçer? Hangisini avlayabileceğini biliyorsa, hangisi ona uygunsa, hangisini haklayacak, onu seçecek elbette ki. Bundan daha doğal bir şey yok. Şimdi diğer bölüme geçtik. Buradaki sözü okumak istiyorum size arkadaşlar. Bir insan kendine yardım etmeden başka bir insana içtenlikle yardım edemez. Bu hayatın en güzel yanlarından biridir. Ralph Waldo Emerson söylemiş. Gerçekten çok güzel bir söz. Gerçekten çok etkileyici sözlerden bir tanesi. Hani uçağa bineriz. Ne der hostes? Ee, önce oksijen diyelim ki düştü. Önce kendinize, sonra çocuğunuza ya da yakınınızda kim varsa, yanınızda kim varsa sizin yardımınıza ihtiyaç duyan o kişiye verin. Önce ben iyi olacağım. Yani fiziksel olarak da, psikolojik olarak da ben iyi olacağım ki zaten psikolojik olarak iyi olduğunuz zaman aslında her şeyin temelinde psikoloji yatıyor. Yani e, iradesizliğin de altında yatan psikoloji, çok yemenin de altında yatan psikoloji, az yemenin de altında yatan psikoloji, yanlış hatalı şeyler yapmanın da altında yatan psikoloji. Sağlıklı bir psikolojiye sahip olursak eğer zaten bunlar ortadan kalkıyor. Ama önce bilmek lazım. Yani e, nasıl bir hayat yaşadığınızı bilmeniz lazım, çocukluğunuzu bilmeniz lazım, geçmişinizi bilmeniz lazım. Onların isim koymanız lazım. Şimdiki davranışlarınızı isimlendirmeniz lazım. Neye nasıl tepki verdiğinizi bilmeniz lazım. Biraz insan e, kendine böyle dışarıdan bakacak. Yani e, dışarıdan gözlemleyeceksin, kendini gözlemleyeceksin. Karşındaki insanı nasıl gözlemliyorsan kendini de gözlemleyeceksin. Ben bu harekete neden bu davranışta bulundum? Ya da benim karşıma neden narsistler çıkıyor? Neden benim karşımda hep kötü insanlar var? Ben bunları neden hep yaşıyorum? Bunları hep bilmemiz gerekiyor. Bunları bilirsek, en başta ismini koyarsak, işte ondan sonrası zaten ismini koyduktan sonra, tanımını yaptıktan sonra, ondan sonra zaten çözmesi çok daha basit. Bunlar geçmiş videolarda da söyledim, şemalardan kaynaklı olan şeyler. Ee, biz şemalarımızın tetiklediği insanları etrafımızda topluyoruz.
Şemalarımız bazen bize dost ama e, bazen de bize maalesef ki dost değil. Hatta çoğu kez dost değil. İşte burada şemalarımızın tetiklendiğini de bilirsek, şemalarımızı da bilirsek o şemalarımızın bizi yönetmesine izin vermeyebiliriz. Hani şöyle düşünün. Karşınızdaki insanın manipülatif bir insan olduğunu anladığınız noktada o kişinin sizi yönetmesine, sizi etkilemesine izin vermezsiniz. Çünkü biliyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Yani çocukluğumu bilirsem, küçüklüğümü bilirsem, karşıma çıkacak olan şeyleri az çok tahmin edebilirsem çocukluğumdaki şemalarıma dayanarak benim onları değerlendirmem de çok daha kolay ve e, basit. Şemalarımızı değiştirebilir miyiz? Evet, değiştirebiliriz. O biraz zor. Dönüştürmek gerçekten zor. Ama imkansız bir şey değil. Yeter ki insan kavgasını, savaşını başkasıyla değil, kendi iradesiyle, kendi nefsiyle verebilsin. Gene güzel sözlerden bir tanesi. Diğer sayfayı açıyorum. Çok yoruldum arkadaşlar bugün video çekerken. Bir de sinirlerim de bozuldu açıkçası ister istemez. Benim de şemalarım tetiklendi. E, çünkü çektim çöp oldu, çektim çöp oldu, üzüldüm. Ve bir sözlerden bir tanesi, gerçekten güzel sözlerden bir tanesi. Gördüğümüz her şey görmediklerimizin iz düşümüdür. Martin Luther King demiş. Narsist insanlardan gelen sinyalleri güzel okumamız gerekiyor dedim. Ee, bir kere e, hayat e, hiçbir şey tesadüf değil. Yaşamış olduğumuz hiçbir şey tesadüf değil. Karşımıza çıkan hiçbir insan tesadüf değil. Bu adımları atarken biraz böyle e, dikkatli adımlar atmamız gerekiyor. Yani olayları değerlendirirken mantık çerçevesinde değerlendirmemiz gerekiyor. Ve gene aynı sözü sürekli söylüyorum ama önemli olduğunu bildiğim için söylüyorum. Eğer e, acı, e, haksızlığa uğramış bir çocukluk yaşadıysak da bunu e, daha böyle şey yapmamız lazım. Yani daha böyle tetikte olmamız lazım. Daha uyanık olmamız lazım. Altını çizmiş olduğum bir paragrafı okumak istiyorum size burada. Bayan her şeyi bilen ve hiç hata yapmayan, yaşamınızdaki zorlu bir konuyla ilgili olarak özensiz yorumlarıyla karşınıza dikildiğinde veya ne kadar muhteşem olduğunu belirttiğinde, üzeri hafif bir alçak gönüllülükle örtülmüş şekilde beyninizin teflon kaplı durumuna geçersiniz. İçinizdeki sessize al tuşuna basın. Şemalarınızı devre dışı bırakın ve kızgınlıktan uzak derin bir nefes alın. Eğer uygunsa kendinizden emin bir biçimde narsisti durumla ilgili sorumlu tutun veya ilerleyin. Geçmişte gürültücü zihniniz küsmüş, kızgın, kuşku e, dolu, çaresiz hissetmenize neden olurken şimdi bırakın kaygınız iyi hazırlanmış bir omletin tavadan güzelce ayrılması gibi kayıp gitsin.
Gerçekten güzel bir paragraf. Ve başka sözlerden bir tanesi gene paragrafta altıncı kısımda yazılmış. Eğer düşmanlarımızın gizli tarihçesini okuyabilseydik her insanın yaşamında tüm düşmanlığı yatıştıracak kadar acı ve ızdırap bulurduk. Henry Longfellow. Ee, Wendy Behary diyor ki bu kitabında, narsistler de e, acılı bir çocukluk yaşadıkları için böyleler. E, işte narsistler de çocukluklarında çok büyük acılar yaşamışlar. O yüzden böyleler. E, o yüzden empati yeteneklerini kaybetmişler. E, ya da çok pohpohlanmışlar, çok şımartılmışlar. E, bu yüzden de e, artık kendini muhakeme yeteneği kontrol dışı e, kalmış. Bu yüzden narsistler e, narsist olmayı seçmişler ya da empati yeteneklerini kaybetmişler. Zaten aslında narsizmin temelinde şu var: empati yeteneğinin olmaması. Empati yeteneğinin olmaması ne demek? Yani e, karşısındaki insanın yerine kendini koyamıyor. Empati kuramadığı için de karşısındaki insanın yapmış olduğu o yanlışların ona acı verebileceğini sezinleyemiyor. Yani her şey mübah onun için. Çünkü acı çekebileceğini, karşıdaki insanın üzüleceğini kestiremiyor. Empati yeteneği yok ki. Yani bir kedinin üstüne bastığı zaman o kedinin acı çekebileceğini e, şey yapamıyor, kestiremiyor. Ne kadar kötü bir şey. Bu yüzden de e, bütün acıları karşısındaki canlılara, gücü yeten bütün canlılara yapabiliyor. E, empati yeteneğini kaybettiği için bence muhakeme yeteneğini de e, kaybetmiş durumda. Çünkü e, empati yeteneğini kaybetmek e, duyguları kaybetmektir aynı zamanda. Ve duygularını kaybetmiş olan bir insan zaten kendini iyi değerlendiremez. E, kendine dışarıdan bakamaz. Çünkü duyguları yok, hisleri yok. Sadece ve sadece o olaylara çok yüzeysel olarak bakıyor. Başaracağım, alacağım, başaracağım, alacağım, ben kazanacağım, ben olacağım, ben en iyi olacağım. E, etik değerleri yok. Böyle bir insandan bahsediyoruz. Şimdi yedinci bölümde narsistle iletişim için yedi beceriden bahsetmiş. Burada da yetenek yoksa sanatçı olmaz ama çalışmadıkça yetenek hiçbir işe yaramaz. Emile Zola'nın bir güzel sözü. Ee, şimdi narsistle iletişim biraz böyle e, kıvrak zekaya sahip olmamızı gerektiriyor. Çünkü e, narsistin de zaafsal şeyleri var. E, işte büyüklenmeci ve böbürlenmeci bir insan olduğu için o zaaflardan yola çıkarak onunla iletişim kurabiliriz. Onunla başka türlü iletişim kurmamız maalesef ki mümkün değil. Bunun için de kıvrak bir zekaya sahip olmak lazım.
E, bu sözden baz alarak, yani Emile Zola'nın bu sözünden baz alarak da benim aklıma şöyle bir şey de geliyor bu sözü okuduğum zaman. Şimdi e, sanatın çok iyileştirici bir gücü vardır, iyileştirici bir şeyi vardır. Yani resim yaptığınızda, müzik dinlediğinizde ya da bir müzik aleti çaldığınızda e, sanat gerçekten insana çok öğretici. Hem iyileştirici hem öğretici. Hem de zekayı geliştirici bir tarafı var. Yani beyninizdeki o e, kapalı alanları dank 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 diye tek tek o e, karanlık odaları e, aydınlatıyor. Direkt tek tek ampuller yanıyor. Böyle güzel bir e, tarafı var. İşte bu da ne yeteneğinizi ortaya çıkarttığı için e, narsistle nasıl baş edebileceğiniz, özellikle iletişimsel anlamda nasıl baş edebileceğinizi ortaya koymanızı sağlıyor. Gene altını işaretlediğim paragraflardan bir tanesini okumak istiyorum. Serin kanlı olmanız kişisel gücünüze ulaşmanızı sağlar. Ama buradaki ironi şudur. Gücün tüm unsurlarını kapsayan etkili iletişim sanatı zorlanınca etkili olmaz. Tıpkı yaprakların baharda açması gibi doğal olarak nazikçe açığa çıkmalıdır. Ulaşması zor olsa da iç kaynaklarınız sizi bekliyor. Kendini feda şemasının sapan ve oklarından yakınanlar, başkalarının ihtiyaçlarını kendininkilerin önüne koyanlar veya boyun eğme şemasına sahip olup fikirlerini belirtme haklarını inkar edenler, tercihler ve haklarını ortaya koymanın bencil olmak anlamına gelmediğini fark etmelidir. Alma ve verme oranını eşitleme, kaçınılmaz olarak narsistin isteklerine çıkan tek yönlü yorucu yola, sizin kontrolünüz altında olan yeni bir patika eklemektir. Serin kanlı olmak, ısıyan bir bilinçle ve istikrarlı bir güvenle bilgilenmek demektir. Kişisel olarak varlığınızı ortaya koymak demektir. Bu kitaptan ve başka bilgi kaynaklarından öğrendikleriniz ve edindiğiniz destekler sizi o hedefe taşıyacaktır. Bu da güzel bir paragraf. Arkadaşlar içeride de gürültü geliyor olabilir. Ben kapıyı kapatayım. Hem kendi rahatım hem de sizin rahatınız açısından. Şimdi daha az gürültü gelecektir diye düşünüyorum. Ee, bu da güzel bir paragraf. Gerçekten çok güzel bir paragraf. Bir kere soğukkanlı davranmak çok çok önemli tabii ki. Çünkü e, narsiste şu var ya, hani bazı insanlar dedik ya, hani onun karşısında kendini ispata karşılık, işte ben iyiyim, ben başarılıyım, işte bana güven, ben iyi bir insanım, işte ben çalışkan bir insanım, bana güven. Sürekli kendini ispat etme gereği duyuyorsun. Kimi insanın yanında rahatsındır ama onun yanında sürekli kendini böyle bir onay arayışına girersin. İşte burada bir böyle e, işkillenmek gerekiyor açıkçası. E, gene önemli paragraflardan bir tanesini bulmaya çalışıyorum size.
Çatışmayı öngörme yetisi. Şimdi bir şeyleri öngörmek e, neden önemli? Çünkü bir şeyi bir kere öngördüğün zaman ona karşı gardını alırsın. Ona karşı önlemlerini alırsın. Mesela burada anlatmış bir şeyler. Çatışmayı öngörmek size ilişkinizde önceden kestirebilecek tuzakları ayırt etme olanağı sunar. Bu ön sezi yeteneğidir. Bu yetenek kısmen beynin biyolojik oluşumunun bir ürünüdür. Anılarınızdan yararlanarak ileride ne olacağını tahmin etmek yeteneğiyle donatılmışızdır. Örneğin birini uzun süredir ve iyi tanıyorsanız kendinizi birbirinizin cümlelerini tamamlıyor halde bulabilirsiniz. Veya her gün işe giderken yolun üzerindeki keskin virajı hatırlamanız, o bellek size aracınızı kullanırken kontrolü kaybetmemeniz için önce yavaşlayıp daha sonra hızlanmanızı bildirir. Sizi güvende tutan eğer olursa bilgisi ve şöyle yaparım belleğidir. Görünen o ki hatırladığımız deneyimler sınırsızdır ve çoğu zaman üzerinde düşünmeye bile gerek kalmadan bu deneyimler başımızın belaya girmesinden bizi korurlar. Yeni cilalanmış becerileriniz bu doğuştan gelen yetenekle birleşince refleksleriniz de size eşlik eder duruma gelir. Böylece yaşamınızdaki narsistle iletişiminizin kurulu olduğu temeli yeniden şekillendirebilirsiniz. Bu narsistle ilişkinizde inşa edeceğiniz en büyük eser olabilir. Şimdi arkadaşlar dedik ya hani sıfır on iki yaşları arasında ebeveynlerimizin bize olan davranışlarını baz alarak bizde belirli şemalar e, gerçekleşiyor ve biz hayata o şema gözlükleriyle bakıyoruz. Şöyle düşünün. İyi bir şema, yani bana katkısı olacak e, bir şema gözlüğü aldım. Gözlük örnek burada. Şimdi o hani göz muayenesine gittiğiniz zaman bir sürü gözlük denersiniz değil mi? O gözlükte işte başka görürsünüz, öbür gözlükte başka görürsünüz, öbür gözlükle başka başka görürsünüz sürekli. Şimdi hayata bakmak da böyle bir şey. Eğer e, o gözlük size takıldıysa, o şemalar sizde var. Siz o, onu görüyorsunuz. Onu gerçek zannediyorsunuz. Yani o gördüğünüzü gerçek zannediyorsunuz ve hayatı o şekilde değerlendiriyorsunuz. Ama o sizin örüntünüz. Yani size o gözlük verildiği için siz öyle bakıyorsunuz hayata. Bunu bilmemiz gerek. Bunu bildiğimiz zaman aslında e, baktığınız şeyin ya da değerlendirdiğiniz şeyin gerçekten doğru olmadığını da bilebilirsiniz. Yani bu gerçekten ben bu şekilde değerlendiriyorum ama bu şekilde bakıyorum ama acaba bu benim şemamdan kaynaklı mı yoksa gerçekten böyle mi? Biraz sorgulama yeteneğinizi de tetikleyen bir şey ve güzel bir şey aynı zamanda bu.
Bu bilgi ve keyfinizin kaçtığı ve hayal kırıklığına uğradığınız birçok deneyiminiz ile ruhunuza müthiş bir rehberlik sağlayabilirsiniz. Şöyle yanıt verirsiniz. Baba, gitmeden bana biraz zaman ayırmanı istiyorum. Bunun duygularını incitebileceğini biliyorum. Hakkındaki görüşlerime karşı hassas olduğunu ve beni çok önemsediğini biliyorum. İşinin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ve ailece bu başarıların sayesinde ne kadar şanslı olduğumuzun da farkındayım. Bunun için minnettarım. Ama asıl istediğim özel bir nedeni olmasa da çıkıp seninle biraz zaman geçirebilmek. Belki bazı şeyler paylaşır ve gülüşürüz. Duygusal konuşmaları çok sevmediğini biliyorum ama seni özlüyorum ve randevu, ve randevularımızı ertelediğinde düş kırıklığına uğruyorum. Bana biraz özen göstermen, beni düşünmen çok hoşuma gidecek. Seni görmek için artık geri çeviremeyeceğim özel ayarlamalar yaptım. Baba, seni suçlamıyorum. Sadece üzerimdeki etkisini düşünmeni istiyorum. Suçlu hissetmeni istemiyorum. Ama nasıl hissettiğimi anlamanı diliyorum. Şimdi yanıt vermen gerekmiyor. Zaman konusunda baskı hissettiğini biliyorum. Dinlediğin için teşekkürler. Hani dedik ya, küçükken narsist bir ebeveyn tarafından büyütüldüğünüz zaman, işte atıyorum siz sürekli işte randevu verdi anneniz babanız ama e, sözünde durmadı. Hep hayatınızda o tür insanlar girecek. Üniversitedeki arkadaşınız öyle olacak, size söz verecek, gelmeyecek. İşte erkek arkadaşınız öyle olacak, kız arkadaşınız öyle olacak. İşte patronunuz öyle olacak. Sürekli o tür insanlarla karşılaşacaksınız. İşte burada e, o hesaplaşmayı, yani küçükken işte annesiyle, babasıyla, öğretmeniyle, her kimse, o şemaya neden olan kişi her kimse, onunla hesaplaştığınız zaman o anı tekrar gözünüzün önüne getirip de, yani acıyı, sıkıntıyı size e, dert tasa veren şeyi eskilerde kalsa, otuz kırk yıl öncesinde kalmış olsa bile, üstünü isterseniz elmaslarla, pırlantalarla örtün. En güzel dantellerle örtün. O acı orada var ve o kanamaya devam edecek. Sizin onu çıkartıp onunla yüzleşmeniz gerekir. İşte burada bu paragrafta da yapmış olunan şey bu. Bunu yaptığınız zaman örüntülerinizi değiştirebilirsiniz ve hayatınızın döngüsünü değiştirebilirsiniz. Ama ilk adımı kendimizi, çocukluğumuzu ve etrafımızı e, tanıyarak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyorum. Çok şey öğreneceksiniz bu kitaptan.
Topu topu da kaynakçayla beraber yüz yetmiş iki sayfa. Ee, zorlanmadan okudum. Dili de çok güzel. Bu anlamda Psikonet'e çok teşekkür ediyorum. Yani öyle akademik bir dil kesinlikle yok. Gayet iyi. Ee, diğer videoları da mutlaka ama mutlaka izleyin. NARSİSTLE, Ateşkes'le alakalı bir ve iki videolarını da seyredin. Ee, önemli. Haklarınızı ihlal ettirmemeniz açısından önemli. Ee, güzel bir kitap. Ee, o böyle e, uçacaksın, kaçacaksın e, diyen yalancı kişisel gelişim e, kitaplarından e, çok daha gerçekçi, e, hayatın gerçeklerini sunarak e, sizi kişisel olarak geliştiren kitaplardan bir tanesi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. E, kanalıma abone olursanız da çok çok sevinirim. Bununla alakalı da mutlaka mesajlar e, yazın. En çok gelen mesajlardan bir tanesi de şeydi zaten. E, narsistler düzelir mi? Hayır, narsistler düzelmez çünkü narsist hayatından memnun. Yani narsist istediğini alabiliyor. E, etik değerleri olmadan bunu yapabiliyor ve başarılı oluyor. Niçin değişmek istesin ki? E, hayattan istediğini alıyor çünkü. Ama bizim istediğimiz şey, e, hayattan istediğimizi elbette ki alalım ama bunu etik değerler çerçevesinde güzel bir şekilde yapalım. Yani merdivenleri çıkarken, basamakları çıkarken bir önümüze çıkan insanları ezmek var. Bir de önümüzdeki insanları e, ezmeden e, güzel bir şekilde e, helalinden alnımızın teriyle çıkmak var. Çünkü hayat öyle bir şey ki inişli çıkışlı. O merdivenlerden çıktığınız gibi o merdivenlerden geri indiğiniz zaman o insanlarla e, gene o basamaklarda karşılaştığınız zaman e, size alkış tutsunlar, değil mi? En güzeli, en doğrusu, e, en sağlıklı olanı budur diye düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.